Cem Karaca ile birlikteyiz. Alo.
Alo.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
Kiminle görüşüyorum?
Ben Nazilli'den arıyorum. İsmim Güneri Girgin.
Güneri.
Evet.
Evet efendim.
Cem Bey sorum olacaktı iki tane.
Evet, sorunuz.
Cem Bey, sizin yurt dışında olduğunuz zamanlar çalışmalarınızı tek başınıza mı yürüttünüz yoksa size yurt dışından maddi manevi kim destek oldu?
Evet.
Bunu öğrenmek istiyordum.
Birinci sorunuz bu. İkincisi efendim.
İkincisi de bu Rap Rap isimli parçanızda yabancı kelimeler hangi dilden? Bunu öğrenmek istiyorum ben.
Ben telefonu kapatmasını rica edeceğim Güneri Bey'den. Çünkü başka bir dinleyicimiz arayabilir.
Tabii.
Evet.
İyi akşamlar.
Radyodan dinler misiniz cevabı Güneri Bey?
Tabii tabii.
Hoşça kalın.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
Şimdi sevgili Güneri kardeşime şunu söylemek istiyorum. Ben yurt dışındayken maddi manevi herhangi bir desteğe ihtiyaç duymadım. Çünkü Tanrı'ya şükür elimde, bileğimde bir altın bilezik vardı. Mesleğim. Hem mesleğimi iki boyutta icra edebilme imkanını buldum. Hem şarkıcı, müzisyen olarak hem de tiyatrocu olarak. Kaldı ki yurt dışında bulunduğum yıllarda telif yasaları ve diğer şeyler çok dört dörtlük çalıştığı için ürettiğim her şeyin karşılığını hem ücret olarak alıyordum hem de telif hakkı olarak tekrar alıyordum. Bu nedenle maddi bir sıkıntı çekmedim. Manevi bir açlık mutlaka çektim. Çünkü ülkemden uzaktım, ülkemi özlüyordum ve fena halde özlüyordum. Ama orada da Allah'a şükür, yani Uruguay'da başıma gelebilirdi bu. Ama Almanya'daydım. Dolayısıyla yurttaşlarımız vardı. Köşe başından gazetemi Türkçe alabiliyordum. Köşe başındaki Türk restoranına gidip Türkçe yemek yiyebiliyordum. İnsanlarla Türkçe konuşabiliyordum ve Almanya'da Türkçe yayınlar vardı. Türkçe yayınları dinleyebiliyordum. Ve oradaki insanların bana ön yargısız yaklaşımları benim en büyük manevi desteğim oldu. Bir de hiç hani bunu anmadan geçemem. Rahmetli annem atlayıp hemen yanıma geldi. En ufak bir sorun çıkmadı annemin yurt dışına çıkışıyla ilgili olarak. Ve o bana çok büyük bir güç ve destek oldu. Bu sorunuzun birinci bölümü.
Rap ya da rap da
Evet, şimdi orada yabancı kelime olarak bildiğim kadarıyla başlangıçta hanimini hüppendez gibanna rap rap, kefeşte tayyuş ille de kıtmir rap rap diye bir şey var. Yani bu şu, hanimini hüppendez gibanna bu esasında komik şehir diye anılan Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük komedyenlerinden rahmetli Naşit Bey'in çok nazik bir insan olduğu için sinirlendiği zaman o kıl oldum abi filan demezdi, yahut kafayı yedim filan demezdi, miş daha doğrusu.
Hı.
Çok sinirlendiği zaman, ana avrat hele hiç sövmezmiş. Çok kızdığı zaman hanimini hüppen derzi gimanna diye başlayan bir tekerleme söylermiş. Ben de bunu rahmetli annemden babamdan öğrenmiştim. Kefeşte Tayyuş'la Kıtmir de şu. Kefeşte Tayyuş bu yedi uyuyanlar vardır meşhur. Bunlardan bir tanesinin adı.
Hasankeyf'te değil mi?
Evet, hayır, Antalya civarında bir yerde Yedi Uyuyanlar Mağarası yanılmıyorsam.
Galiba evet.
Kefeşte Tayyuş onlardan birinin adı, Kıtmir de onların köpeklerinin adı. Yani burada İlgi çekmek için bir show business üçkağıtçılığı diyeyim bunu, uyanıklığı diyeyim yaptık.
Ha, evet.
Böyle bir laflar ettik şarkının başında ki ya şarkı başlar başında bir entrodüksiyon olur, işte gitarlar açar, piyanolar bilmem ne falan, biz paldır küldür hani hüpten daz gibi anlar diye girdik şarkıya. Ve sanıyorum ki amaçladığımıza ulaştık ki sizden böylesi ilginç bir soru geldi ve ben de böylece bunu açıklamak imkanı buldum. Çok teşekkür ediyorum.
Evet.